Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz ve yanımda yine Kadir Baba var. Yani namı değer Ömer bak buldu yine bize. Bak değil de rank kasılacak bir yer, adamın göremeyeceği bir yer, güzel bir yer, bak gibi bir şey ama troll de yapabilirsiniz. Hani trollük de bir yer. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle bize geçen videoda araba lazımdı, Ömer'le çektiğimiz videoda. Şimdi yine bir araba lazım ama bu sefer canavar kamyon lazım. Canavar kamyon nerede bulabiliriz? Ben birkaç bir yer biliyorum. İnşallah buluruz orada. Sen biliyor musun abi? Canavar kamyon nerede var? Kadir Baba.
Yok abi, hiçbir fikrim yok. Bazen Patrant'ın burada bulunuyor.
Marked a location.
Bazen çıkıyor.
Aynen öyle. Bul
Başka bildiğim yer yok.
ya bulacağızdır bir yerlerde bak Kadir, Kadir Baba.
Adam atladı mı? Aa, abi çok atlayan var.
Ne?
Ama buraya değil.
Tamam, yanımıza atlayan yoksa Kadir Baba.
Aa, bir kişi var. Bir, abi bir kişi var.
Nerede?
Bunda abi önümüze atladı, silah ver, silah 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 silah. Aa, lan oğlum bana ne öldürecek?
Ver ver D P'yi ver bana, ver. Ver ver ver. Nerede hani? Bot abim be sanki. Bot abim be.
Bot mu?
Bot abim bot, gel gel.
Aa, ben de gerçek adam zannettim. Gel buraya.
Yo yo bot abim bot, dur bekle geldim.
Abi ikisi de bot. <laughs> İki bot bize karşı.
Hayırdır? Hayırdır? Bunlar en saf botlar. Hani botların da safı da var abi. Allah'a bak. İyisi var, kötüsü var, orta derecelisi var. Kötü, kö-, en iyisine de
Aha burada da var. Abi bütün botları sana getirdim. Bot mu lan bu? Vallahi bot. Lan dur. Abi beni öldürüyor bu.
bot da bak, bu orta derece bot abi. Geldim, nerede?
Lan gebertecek beni bu.
Dur, canavar kamyon bulacağız. Bot bug'ı falan değil abi, videonun başlığı gençler. Nerede abim? Ha, öldürdün mü?
Lan bot dedik. Abi öldürdüm abi.
Tamam tamam, öldür abim, sıkıntı yok. Gel hadi, canavar kamyon bulacağız. Konumuzdan şaşmayalım, yürü, bot bug'ına geçtik ha. Şimdi iki üç tane daha bot gelirse millet abo buraya atlar herkes.
Kıyafetlerimi de atayım, kimse görmesin beni.
Kimse seni görmesin. Hadi bakalım. Şöyle kombinimi bir değiştireyim ya. Yeni yüz level kıyafetimizi giyelim ya dayı. Giy bakalım. Hadi bakalım. Hızlı hızlı.
Aha M yirmi dört buldum.
Hızlı hızlı. Ne geldi? Godzilla mı geldi? Şu ana.
Lan öl lan. Oğlum beni öldürecek.
Şu an mı Emre?
Godzilla etkinliği gelmiş. Haberini alıyoruz Discord'dan.
Allah Allah.
Gel gel abim gel gel. Canavar kamyon bulacağız gel.
Ben buraya abi yol yol bakıyorum. Botlar karşıma çıkıyor.
Ulan botların atladığı yer demek ki şuralarmış ya. Bak şuralar filan.
Evet. Ve bu kasma de çok güzel olacak.
Ben ben de canavar kamyon arıyorum. Hadi bakalım. Bir gün bir varmış. Ta Tezeren takipçisiyle canavar kamyon aramaya gitmiş. Ondan sonra
Araba buldum ama canavar kamyon değil ya.
tamam sen arabayla canavar kamyonu bulalım.
Tamam.
Sen dolaş, ben de bu tarafa gidiyorum. Sen o taraflara git. Sen git git git.
Tamam abi.
Canavar kamyonu buldun mu beni çağır. Al beni, almaya gel.
Ben şu arabayı alayım bakayım.
Ben de bu taraflara bakınıyorum.
İnşallah gerçek adam çıkmaz.
Ya gerçek adam çıkarsa alo yüz altmış altı Ta Tezeren hattını arıyorsun, geliyorsun. Ben de araç buldum ama canavar kamyon değil.
I need a weapon.
Aa burada adam var. Aa, kaç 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 kaç.
Kadir kaç kilo?
Adam dedim adam çıktı.
Kilodunu yırtmasınlar Kadir.
Canımı yırtacaklar abi burada.
Yo yo yırtamazlar, bekle ben.
Yok yırtacaklar.
Yo yo senin kilodunu ben benden başkası yırtamaz abim. O lakap bana ait. Senin kilodunu yırtamazlar.
Evet. Aha. Sıkma lan. Oğlum sıkma. Aa müşteri geldim kaç. Lan ne oluyor?
Ben nereye geldim?
Ay bunlar beni kuşatıyor.
Kuşatıyorum, sen kaç abim. Ben canavar kamyon bulup geleceğim yanına.
Ben topuk.
Sen topuk yap. Canavar kamyon bulamıyoruz ya. İlla canavar kamyonla işimiz var ya. Çıkma zaten karşımıza.
Bu yılın başı bir kere bir şey istiyoruz P U B G Mobile'den. Burnumuzdan getiriliyor bile.
Ya abim. Aa orada yine şey normal başka bir araç var. Aa canavar kamyon yok. Şaka gibi. Şaka gibi YouTube.
PowerPoint de vardır bence.
Yok abim oradan geçtim, yok.
Ha.
Şuraları dolaşayım bir daha bakayım. Ya ama P U B G Mobile niye yani, niye yok? Olmama sebebi ne?
Şansa veriyor ya. Hep şansmış.
Aa lan. Vallahi şansı veriyor abim, canavar kamyon yok.
Garajda buggy var. O da yok. Lan canavar kamyon yok. Dışarı geldim canavar kamyon.
Canavar kamyon bulacağım, bekle.
Hoppala geçen anlara geçen. Ahır geliyor.
Ulan bir bak bulduk dedik hele şükür. Canavar kamyon vermiyor ya.
Bak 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 vurduğumuz bak şu an vurduğumuz.
Benim saçlarım Abi sana mı sıkıyorum?
Bana sıkıyorlar da bir mermi bile değdiremediler. Bir tane mermi değdiremedi.
Bana da ama benim canım bot indi.
Bulamadın mı canavar kamyon?
Yok abi hiç canavar kamyon yok.
Bulacağız dur. Sen oradan geldin. Ben bir de şuralara bakayım.
Bir de şu tarafa doğru gidelim ya. O belki belki o tarafa var.
Baktım mı? Yani o taraflara gidelim abi. Yok dayı canavar kamyon.
Aha.
Bana sıkmadılar. Sana mı sıktılar?
Abi adam var.
Tamam boş ver adam.
Şurada bir yerdeler abi.
Biz canavar kamyonumuzu arayalım gel.
Tamam. O taraftan abi geldi. Ben o tarafa bakayım.
Bulacağız bulacağız YouTube.
Lan adam da bunu, bunu burada bile ölmüş.
Bulacağız.
İnşallah ölmem.
Seni öldüremezsem.
Ölür, ölürsem video biter.
Ölürsem video biter.
Vallahi billahi. Lan Red Zone'dan da dibime düştü.
Aynen.
Kaç kaç. Red Zone kırmızı alan.
Oğlan.
Aa.
Allah'ım bot taklitçileri. Kadir abim sen ara canavar kamyonu.
Ha,
Bot taklidi yaptılar gençler. Bot bot sesi duyup da gitmeyin.
canavar.
Arkandan araç geliyor. Kadir kaç. Kadir kaç. Kadir kaç. Kadir yağdır.
Kimse benim kitabımı yırtamaz.
Yırtamaz abim.
Bak bak. Anasını,
Kadir kaç. Kadir kaç.
anasını ettiniz siz ya.
Kadir.
Şuna bak ya.
Bunlar var ya Kadir. Bunların ben ta gelmişlerini geçmişlerini. Boş ver. Boş ver. Ben sana bir beğeni atayım.
Ben de sana bir dakika.
Araç ararken düştüğümüz hale bak. Kadir hazır ver Kadir. Kadir hazır ver. Çok merak ettim hazır ver. Burayı da atacağım. Koskoca Livik'te canavar kamyon bulamadık. Kadir hazır ver Kadir. Kadir hazır ver.
Verdim abi.
Geldim mi? Hazır ver Kadir.
Verdim verdim.
Kadir hazır ver.
Oh canım annem vermiyor ya.
Bak elim ayağım titriyor. Burayı da atacağım YouTube. Burayı da atacağım. Burayı kesmeden atacağım size. Gör bak bir video çekerken kaç saat uğraşıyoruz. Kaç maç atıyoruz. Neler oluyor. sekiz buçuk dakikadır videodayız. Bak. Ya. Oğlum bir o harita. Kadir abim sen başka yere atla, ben başka yere atlayayım ya. Ben şuraya atlayacağım Kadir. Sen de şuraya bir yere atla. Şuralara bir yerlere atla. Ben buraya atlayacağım, sen oralara atla. Canavar kamyon vermedi ya. Ya da ben şuraya atlayacağım. Oradan araç bulacağım. Bir kere bizim yüzümüze gül be P U B G Mobile. Bir kere gül. Ne sıkmayın oğlum.
Ne var lan? Aynısından bende de var. Sezon dokuz ya da sezon sekiz üzerindeki hıyar. Bizde de var. Ha. Al. Al. Hıyara bak ya. Zaten sinirliyim. Kadir, o bagı bugün yapacağız Kadir. Kadir, o bagı bugün yapacak mıyız? Saat sabahın beşi.
Yapacağız.
O, o bagın kilodunu yırtacağız. Bak da değil de tam. Bak gibi değil gibi ama hem troll hem rank kasmalık güzel yer.
Mişten'de de var bir tane. Ama bugün hepsi olmaz.
Aynen. Daha o Kadir'de bak çokmuş. Çekeceğiz gençler. Onu da onlar onu da yarın çekeriz.
Evet abi ben de bir sürü bak var.
Bugün bayağı çektik.
Olur abi sıkıntı yok.
Şöyle hemen şuradan bir no,
İyi ki sesinin bir tane adam buldum abi.
gel şu şu gel abim şundan.
Çok sevindim vallahi billahi.
Gel yanıma.
Geliyorum.
Hemen bir canavar kamyon bulalım. Oyun bize canavar kamyon vermiyor ya. Bu maçta da bulamazsak videonun başlığı bilmem dokuz bin dokuz yüz saat boyunca canavar kamyon bulamadık.
Canavar kamyon bulamadım. Ne kadar saçma. Oyunu ne dersen de hiçbirini yapmıyor. Ama hiçbir ummadığından da bir araba çıkartıyor önüne.
Şuna baksana ya Kadir. Canavar kamyon yok Kadir.
Bir araba yok.
Yakacağım bak. YouTube şuna bak. Ha.
Aha buldum, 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 buldum.
Ha Kadir geldik, hadi bakayım.
Geldik, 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 geldik. Taşın üstüne çıkabilirsin. Lan dur.
Çık bakayım. Lan Kadir ama gözük. Aa. Ne yapıyoruz lan? Ben de yapacağım. Nasıl?
<laughs>
Nasıl yaptın Kadir?
Bunu da zor görürler zaten. Abi arabanın üstüne çık. Arabanın üstüne derken tekerin üstüne çıkın.
Çıkamıyorum. Ç- çıkamıyorum.
Bu ben de çıkamıyorum. Ön tekerleklerden de ne abi? Ha bak ben girdim. Çok kolay. Bir kimse bulamaz.
Aa.
Hem troll. Abi buna kahverengi bir tane üçle beraber girmen lazım. Yani kahverengi, ağaç rengi gibi şeylerle girmen lazım.
Dur kıyafetimi çıkartayım. Bir de bunu kadın kadın yapacaksın, kadın. Karakteri kadın ya- kadın yapacaksın.
Evet.
Kadın daha ince ve şey ya. Silah desenini elime alsam. Yo budur.
Biz bunu da ezilebiliyoruz mu acaba?
Kadir.
Arabayı çalıştırdıktan sonra.
Kadir şu an ben gözüküyor muyum Kadir?
Geliyorum abi.
Dur abim bekle. Şu...
Sadece silahın gözüküyor abi.
Dur abim jiroskopu kapatayım bir.
Tamam. Yani bak değil de rank kasma taktiği gibi bir şey olabilir ya. Bence yapabilirler.
Şöyle telefonu öne eğeceksiniz ya. Biraz daha aşağıya gitsem.
Evet. Kafanızı ileriye. Aa bak ben hiç görmüyorum abi. Sadece kafam gözüküyor. Abi baksana.
Hani sana bakayım. Ya kendiniz yaptığınız için göremiyorsunuz. Bak Kadir'den anlarız. Kadir hiç gözükmüyor. Ben kendim gözüküyorum zannediyorum.
Gözden yapıyorum abi ben. Göz aşağıya eğiyorum şöyle kafamı. Hiç gözükmüyor.
Dur bakayım. Aha gözükmüyorum ben de.
Sadece kuş. Sadece kuş ve şey gözüküyor. Siz silahın deseni gözüküyor abi. Başka hiçbir şey gözükmüyor.
Kuşu da kuşu da düşmanlar göremiyor abi. Aha şu an. Evet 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 şu an gözükmüyorum. Silahı da attım.
Evet.
Aa. Şu an gözden baktığımız için öyle bu arada.
Evet.
İyiymiş. Bununla troll de yapılır ha. E bir troll yapmamız yok mu?
Evet.
Gel. Gel.
Var.
Alan neredeyse gö...
Abi daha çok süper bug'lar var ya. Çok güzel daha ne ne tür bug'lar var bende.
Tamam abim çekeriz ya bu Kadir. Sen yeter ki iste abim. Ömer, Kadir. Bunu Midişteğinin ortasına koyalım mı? Aha.
Ha ben de onu diyecektim abi.
<laughs> Evin penceresine girdik. Ya bütün değişik şeyler bizi buluyor ya YouTube. Vallahi bak bütün değişik şeyleri bizi buluyor ya. Bekle dur.
Buralara bot girmiş.
Dur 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 dur. Şu Midişteğini.
Acaba izleyebiliyoruz mu abi bunun içinde? Yani tekerlerin içinde onu merak ettim. Bence ezilebiliriz ya. Oo abi burada çok kişi ölmüş. Bakamaz var. Lan adam da bıraka bıraka sadece bir tane mermi bırakmış.
Silah getir bakayım bir bana.
Getiriyorum abi.
Getir abim. Oha çok iyi şu an var ya. Hiç gözükmüyorum. Sadece o abim bu boş ver, bunda rank da kasarsın. Bir arabayı sür, acaba ben ne olacağım? Arabayı sür bir.
Aa, abi hiç gözükmüyor. Abi fark edemedim bile senin burada olduğunu.
Allah çok iyi.
Şöyle şunu takdim edeyim.
Buyur abi. Midiştiğinde adam yok gibi ama çok iyileşti.
Sen böyle de böyle de olunca silahın üzerinde şey var gibi.
Oo, çok, çok fena kastı.
Abim a- aracı sür bakayım be, aracı sürünce ne oluyor? Sür aracı bir.
Aa,
Lan! Aa! Gidiyorsun.
abi adamın yanına gidelim mi?
Dur dur dur. Ve bana ver aracı, bana ver.
Tamam.
Nereden geldi o ses?
Bu taraflardan drop'un o taraflardan geldi. Aha.
I need a weapon.
Oo, bu taraf bot var mı?
Bot, bot da değil ha bu arada bu. Öyle bota tükürürüm ha, bu nasıl bot?
Bot değil mi?
Bu bot değil. Ya dur be, dur be. Lan ne oldu? Ha.
Abi çok güzel rank kasılır burada var ya.
Vallahi ya. Abi li- oha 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 bota bak lan.
Oyunun en iyi lootu botlarda var vallahi abi.
Vallahi abim ha. En iyi loot bunlarda var. Aa ye- gel gel gel.
Aha. Bunlar bizi görebilir mi?
Aa, Dur dur ara- araca geldim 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 abi.
Ben görünüyor mu abi şu an?
Dur abim bekle. Ş- Abi şu an gözüküyorsun. Şu an gözüküyorsun. Bin abim.
Ben bekle. Ha. Abi adamı gördüm abi burada burada.
Tamam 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 boş, dur dur. Abim sıkma sıkma, niye sık? Sıkma sıkma, niye sıktın ya? Troll yapacağız o ya abim ya. Çekil.
Abi özür dilerim.
Dur.
Abi sen şu an gözüküyor abi. Çantayı falan. Aha, arabayı patlatacak.
Çantaya atmam mı lazım? Çantaya atalım dur.
Evet abi bütün kıyafetlerin kaskın falan hepsini atman lazım.
Kaskı da atalım. Ya gel gel. Gel sen biz İlla bana oyun mu oynattıracaksın?
Bak, az daha sıkın. He? Hocam biz yanlış kişilere bulaştık galiba da.
Aynen hocam. Sen sıkmasaydın bulaş.
Bakıyor.
Bir troll yapacağız yaptırtmadılar ya. Baba.
Oğlum silahım niye bu kadar çok sekti ya?
Abi jiroskopunu kapatmıştım, onun için olabilir.
Evet, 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 evet. Jiroskopumu kapattım. Lan ne oluyor ya?
Evet şu an hapı yuttuk. Peki adam nereye gitti? O da açılıyor mu bize?
Oğlum ayarıma ne oldu? Al işte.
Aha bir bana. Evet şimdi oyunumuz.
Hı. <laughs> Nereye gitti bunlar?
Abi hala şu taşın arkasında. Galiba tam şurada bir yerde. Ben niye sıktım ya? Ben sıkmadan duramıyorum ki o adam.
Ya ben bunu rushlıyorum ya. Abim ben bunu rush...
Abi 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 abi. Bak yolunuzu yırtarım abi, sıkmayın. Nerede lan o? Abi gösterme abi, gözünü seveyim gösterme. Öleceğim.
Yapma be.
Aha.
Lan canıma.
Nerede o?
Boş ver, boş ver ya. Allah'ın üçüncü şahısçılar. Al bitir. Onun bunun çocuğu. Seni sülalene sokayım ben. Al. Al. Gerizekalı. Allah'ın kolsuzu.
Nerede o?
Mal.
Kolsuzluğum tuttu anasını satayım. Ben araştırma, ben de öleyim ben.
Raşla ya. Raşla abi. Bayıltırsan direkt bitir abi, bu puştu. Baba bak. Allah'ın Allah'ın kolsuzu.
Aa.
Onun bunun çocuğu. Ya boş ver abim ya. Tamam, biz gösterdik. Ya böylelerine çıldırıyorum ya YouTube. Onun bunun çocuğu. Bunlar onun bunun çocuğu. Sülalesini soktuğumun karaktersizleri. YouTube görüşürüz. Bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ömer bir şey diyor mu abi? Bu biraz daha troll. Bununla troll yapabilirsiniz. Tabanca alabilirsiniz elinize. Ee, tabancada da mermiyi çoğaltırsınız. Ee, seviye bir çanta bile değil. Normal düz çanta yok mu? Sır, dolacak kadar tabancaya mermi alırsınız. Geçersiniz, troll yaparsınız. Güzel. Rank kasmalık değil. Çünkü elinize silah almam, almamız lazım. Kadir Baba bir şey diyor mu abim?
Like atsınlar, abone olsunlar. Ben e, canlı yayına gelmeyi unutmasınlar arkadaşlar.
Aynen. Kanala abone olup yayınlara katılıp akşamlara her gün sahura kadar yayınlardayız. Seviliyorsun. Bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Ta Tezeren'le sahura doğru. Gelin yayınlara. Bay bay.